Adıyaman'dan bir soru var. İslam'a hizmet etmek istiyorum ama cemaat ve tarikata bağlanmak istemiyorum. Çünkü bunlar kendi hatalarını görmüyorlar. Ben de böyle olmak istemiyorum diyen birisine ne tavsiye edersiniz? Yani bazıları böyle diyorlar. Bazıları da diyorlar ki işte onlar yanlış yaparsa ben de onlara uyarsam ben de yanlış yapmış olurum. İyisi mi onlara uymayayım. Kendime uyayım diyor. Peki sen kendine uyduğun zaman yanlış yapmıyor musun? Senden daha iyi bilenlere uyarsan, diyelim ki 2 tane yanlış yaparsın. Kendine uyarsan 20 tane yanlış yaparsın. Sen hatasız mısın yoksa? Yani onlara uyarsan, büyükler bile hata yapıyor da sen yapmayacaksın yani, öyle mi? Onlara uyarsan sen de yanlış yaparsın, onlar gibi olursun. Kendine uyarsan iyi gidersin yani, öyle mi? Bu mantıklı bir laf değil. Hatasız dost arayan dostsuz kalır demiş Mevlana. Hatasız cemaat arayan cemaatsiz kalır, tek başına kalır. Hazreti İsa aleyhisselam bile dedi ki men ensarı ilallah, kim bana yardım edecek? Yardımcılarım kimler olacak? Allah yolunda kimler bana yardım edecek? Koskoca Hazreti İsa ölüleri diriltiyordu Allah'ın izniyle, körlerin gözünü açıyordu Allah'ın izniyle, alacalıları iyileştiriyordu Allah'ın izniyle. O İsa bile yalnız kalmak istemedi, cemaat olmak istedi. Yalnızlık Allah'a mahsustur. İslam cemaat dinidir, yalnızlığı reddeder. Namaz kılarken bile cemaat ol diyor. Bir yolculuğa çıkacağın zaman 3 kişi olsanız birisi imam olsun buyuruyor. Niye imam olacak birisi? Laf olsun diye mi? Başıboşluğu önlemek için itaat olacak demek ki. Yani İslam disiplin istiyor. Başıboşluğa izin vermiyor. Namaz cemaat da kıl diyor. Ve imamdan evvel de eğilip kalkamazsın. O Allahu Ekber demeden sen diyemezsin. İslam cemaat istiyor ve disiplin istiyor. Böyle düşünenler şeytanın kendilerine sağdan yaklaştığını bilmeliler. Ben işte bir yere bağlanmak istemiyorum çünkü işte bağlanırsam ben de onlar gibi aynı hatalar yapmış olurum falan. Yani bu tamamen şeytanın sağdan yaklaşmasıdır. Şeytan böyle kandırabilmektedir. O yüzden bu yolu kullanıyor şeytan. Yani ona dese ki bırak canım cemaat memaat falan boş ver bu işleri dese anlayacak ki şeytandandır. O yüzden şeytan diyor ki sen onlara uyarsan sen de hata yapmış olursun, iyisi mi uyma.
Yani aslında şeytan gayet güzel işini bilmektedir. Sağdan yaklaşarak kandırmaktadır. Dini kullanıyor yani. Yani daha iyi bir Müslüman olman için katılmamalısın. Katılma dese adam anlayacak şeytan olduğunu. Öyle demiyor. Diyor ki daha iyi bir mümin olman için katılmamalısın. O da inanıyor. Herhalde diyor bu Allah'tandır, kalbime bu gelenler herhalde Allah'tandır. Şeytan böyle konuşmaz ki gibi düşünüyor. Halbuki şeytan konuşuyor. Uzaklaştırmak için böyle söylüyor. Buna nasıl cevap vermeli bir Müslüman? Bakmalı Kur'an'a, sünnete. Kur'an ve sünnet cemaate emrediyor. Cemaatin ötesinde ümmet olmayı emrediyor bir kere. Ama cemaat olmadan nasıl ümmet olacaksınız? Cemaat ümmetin küçüğü. Cemaat olmayı göze alamıyorsun. Gerçekleri konuşalım. Cemaat olmayanlar ya da buna karşı olanlar ya korkaktırlar bir, bunu göze alamıyorlar. Ya tembeldirler, görev almak istemiyorlar. Ya hedefleri yoktur. Hedefleri yoktur. O yüzden tek başına kalmak istemektedir. Hedefi olsaydı tek başına hedefe varamayacağını bilirdi. Ya kibirlidirler, emir almak istemiyorlar kimseden. Ama iş yerinde emir alıyorlar. İş yerinde emir alıyorlar. Çünkü oradan maaş alıyorlar. İmanlarını kontrol etmeliler. Ya da beşincisi, ağızları sütten yanmış yoğurdu üflüyorlar. Ama bu doğru değil ki. Yoğurt yoğurttur. Yoğurt üflenmez. Efendim benim daha evvel ağzım yanmıştı sütten. Olabilir. Ama yoğurt üflenmez. Sen yoğurdu üflüyorsun. Yani herkes öyle mi? Zamanında sonra böyle çok bilmiş bilmiş konuşanlar, böyle ağzımız yandı, birçok şeyler gördük falan diyenler. Bunlar ya bir sene ya 2 sene ya 5 sene 10 sene böyle bir derse bir yere falan gitmiş gelmişlikleri vardır. Hepsi budur. Onların gördüğün 1000 katını gören ehli hizmet, ehli cemaat, onların gördüğün 1000 katını görmüş, onların çektiği çilenin 1000 katını çekmiştir. Ama onlar cemaate devam etmektedir, cemaatsız olmaz demektedirler.
Fakat bunlara ne oluyorsa bilmiyorum, böyle biz çok şeyler gördük, havalarına kapılmışlar ve ağzımız yandı diyorlar. Kardeşim, alman gereken dersi almamışsın sen hala. Sen hala hiçbir şey anlamamışsın. Yanlış sonuçlar çıkarmışsın başına gelen olaylardan. Sen o olaylara bakacaktın. Doğru sonuçlar çıkaracaktın. Diyecektin ki o zaman şu yanlışı yaptık, şimdi öyle yapmayalım, şöyle yapalım. Sen ne diyorsun? O zaman cemaattık, şimdi cemaat olmayalım. Yanlış sonuç çıkardın. Çıkarman gereken sonuç bu değildi. Evvelden şu yanlışı yapıyorduk, şimdi onu yapmayalım diyeceğine bırakalım diyor. Bu işleri bırakalım, cemaat çalışmasını bırakalım, ferdi olalım. Senin düşmanların fert midir ki sen fert olasın? Senin düşmanların seninle fert olarak mı mücadele veriyorlar ki sen fert olarak mücadele veresin? Ve yalnızca fikirle mücadele. Senin düşmanların sadece fikir mi ortaya koyuyorlar ki sen fikirle onlara karşı mücadele veresin? Doğru fikir yanlış fikri mağlup eder. Doğru fikir yanlış bir devleti değiştiremez. Doğru fikir de olsa yanlış bir güce galip gelemez. Fiili bir güce galip gelemez. Benim fikrim doğru, o halde ben galip gelirim dünyaya diyemezsin, galip gelemezsin. Fikrin doğru ama elinde gücün yok. Bir şey yapamazsın. Doğru fikirler yanlış ve batıl fiili güçlere galebe edemezler. Benim fikrim doğru, o halde ben galip gelirim diyemezsin, gelemezsin. Çünkü karşındaki fikir değil, güç. Karşında güç var, fikir yok. Adam bir nizam kurmuş. Karşında bir güç var. Bir hayat tarzı meydana getirmiş. Bir kanun yapmış, bir devlet kurmuş. Topluma hükmediyor. Hayata hükmediyor. Sen sadece fikir söyleyerek bunu değiştiremezsin.
Bunlar bu saydığım sebeplerden dolayı. Eğer bunun dışında bir sebep varsa ben pek aklıma gelmiyor. Sebep bunlardır. Ama yok, anlamamışsa gerçekten İslam'ın cemaat dini olduğunu, hani böyle bir ihtimal, altıncı bir ihtimal var mı? Hakikaten de anlamamış. Yani eğer öyleyse o da artık anlasın diyorum. Ne diyeyim başka? Açsın Kur'an'a baksın. Saffat suresinde birçok yerlerde. Aslında bu konuda bir ufak bir kitapçık lazım. Pek yok piyasada. Yani Kur'an'dan ve hadislerden cemaat olmanın gerekliliğine dair delillerin güzelce akli delillerle takviye edilerek toplanması gerekiyor. Böyle insanlara verilmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki melekler bile şöyle dediler: bizim her birimizin bir makamı vardır, onun ötesine geçemeyiz. Melekler bile cemaattırlar ve başlarında büyük melekler vardır. Her bir meleğin bir makamı vardır, onu aşamamaktadır. Allah Azze ve Celle meleklere bile bir disiplin koymuştur. Fakat iş yerinde disiplinini kabul edenler, itaat edenler, patronuna, müdürüne itaat edenler, cemaate geldiği zaman kendimi teslim mi edeceğim, aklımı onlara kiraya mı vereceğim demektedirler. Para için aklını da kiraya veriyorsun, zamanını da, enerjini de, her şeyini de oraya veriyorsun. Allah için olunca hiçbir şeyini vermiyorsun, öyle mi? Kaldı ki sana aklını kiraya ver diyen kim ki? Cemaatte olmak demek aklını kaybetmek demek midir? Yani haramı mı emrettiler de sen de kabul etmek zorunda kaldın? Bana bir misal göster bakayım hele. Hangi haramı sana emretti cemaat yani, söyler misin? Aklımı mı kiraya vereceğim? Hayır, aklını kiraya ver diyen yok. Ama sen aklını değil de nefsini aslında ezemiyorsun. Aklını senden zaten isteyen olmadı. Akıl eğer sana bir haram emrediliyorsa ona itiraz etmen içindir. Var mı öyle bir şey?